Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Arkadaşlar hepinize teşekkür ederim, sağ olasın. Beni takip ettiğiniz için, yorum yaptığınız için, beğendiğiniz için, izlediğiniz için, beni yalnız bırakmadığınız için hepinizden minnettarım. Ben minnet duyuyorum, şükran duyuyorum. Beni yalnız bırakmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz için, abone olsan alma verme dengesi için çok iyi olur. Hem sizin için hem bana destek verirsiniz. Beni yalnız bırakmadığınız için arkadaşlar. Genel bir faldır. Bu topludur. Kim açarsan onundur. Kadın erkek hiç fark etmez. Herkes kendine alabilir. Üstüne alabilir. Niyet tutabilir. Biz niyet tutmuşuz. Genel bir fal hepiniz için niyet tutmuşuz. Umarım yani o yani alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Bakalım bugün de fincanınıza neler çıkacak, neler duyulacak size göstereceğiz arkadaşlar. Bugün çarşamba günü biliyorsunuz ve Kasım'ın 8'i arkadaşlar. 2022 arkadaşlar, fincanınızı gördük ve yorumlayacağız Allah'ın izniyle. Her zaman da sizin yanınızdayım bilin. Ben sizi çok seviyorum. Candan, gönülden de hepinize şükran duyuyorum ve sizi kutluyorum arkadaşım. Bakalım bugün de yorumlayacağız. Her kesilsin benim elimde değil, demek ki kesilmiş. Gerçek istemiyorum. Bir bazı bakıyorsun bazı zamanlarda kesildi. Bunun devamını görmek isteyenler YouTube'da Falcı Anne'de beni görebilirsin. Bir sessizlik, durgunluk bayağı sizi yormuş. Bir hayatımdan hem sessizlik hem durgunluk var arkadaşlarım. Sizden gelen bir şey herkesi beğenmiyorsunuz ya da seçmediğini için olabilir. O kişi sizin mucize, mucize olacak hayatınızda. Bu kişi sanki bambaşka bir değişim olacak. Ortada bir şey var. Sanki bir kişi diyor benimdir, o diyor benimdir. Bir eşyadır ya da paylaşılmıyor iki erkek arasında, evde olabilir bir eşyadır ama paylaşılmıyor. Sanki bunun çözümünü yapacaksınız artık. Aranızda hal edeceksiniz yani. Sanki bir şey vermişsin birisine, bir daha alamıyorsun. Ne kadar istiyorsun. Belki para pul verdiniz, belki elinizi uzatmışsınız ama alamıyorsun gerisini. Sanki almış bir daha veremiyor size arkada.
Olmadan bir kişide inanmıyorsunuz o hediye gönderecek. Özel bir gününüz olabilir ya da farklı bir şey olabilir. Size çok güzel bir hediye gelebilir. Ve siz kendinize çok iyi bakmaya çalışıyorsunuz. Sanki hep içinizde bir şüpheler var. Acaba sağlıklıyım, hastayım, nedir? Siz kendinize çok ilgileniyorsunuz da bir kişidir. Baya ilgilenmem var. Bir erken arkasından sanki iş çeviriyor. Bir sanki iş çeviriyor bir bayandır. Sürekli sanki bir sırdır ya da bir para almış söylemiyor ya da söylemiyor. Böyle arada kalmasın, arası bozulmasın diye bu erkeğe söylemiyor. Ama böyle iş çevirmiş bayağı. Bir kısa bir uzun yolunuz var, bir yere gideceksin. Kısa yola hemen gidip geleceksin. Uzun yola da dört kişi birlikte gideceksin. Kalacaksın oradan. Kalıyorsunuz. Artık biraz ne kadar kalacaksa görünmüyor doğrusu. Umudunuz tükenmeye başlamış, bu neden? Bir bayan bir erkek sanki umudu tükenmiş gibi görünüyor. Bu da sevgi, aşk konusunda sanki tükenmiş gibi. Bir sanki adımlarını göremiyorsunuz, kendini yiyip bitiriyorsunuz. Acaba neden bu böyle adım atmıyor? Hem ben adım atıyorum, hem ben bekliyorum gibi sürekli öyle düşünüyorsun. <clears throat> Arkadaşlar bir yol var önünüzden. Biri gidiyor, biri arkasından da koşuyor sanki. Böyle sanki yetişmiyorsun. Bir sanki dağlık bir yer var. Sanki o dağlık bir yere gideceksiniz. O dağlık bir sanki çok orada rahatlayacaksınız. Ama siz kaç kişisiniz? Bir kişi tek değil. Sanki 4-5 kişi gidiyorsun. Bir kafanda bir şeyler soru işareti doğuruyor. Sanki diyor ki ben çalışıyorum. O diyor ki erkek diyor yok sen çalışma ben çalışıyorum ya. Yani bırakmıyor çalışsın. Sizin de sanki önünü kesiyor gibi. Siz de çok istiyorsunuz. Sanki kafanızda bir plan proje var. Bu erkek istemiyor siz güçlensin. Sanki her şeyi sizden uzak tutmak istiyor bu kişi. İstemiyor yani siz bu işi yapsın. Doğrusu ilerlemeyi istemeyen biridir. Diyor ki çalışmasın, gözü açılmasın gibi bir durum var.
Bir uzun boylu bir erkek çıkmış bu. Bir şey sanki kurtarıyorsunuz. Bu nedir artık, ben kurtardım artık benim işim bitti gibi bir durum yapıyorsun. Diyorsun ki ben kurtuldum ya, yeterdir, ben artık benim husarım olmaz. Birbirinizi tamamlıyorsunuz. Sanki ortak yönleriniz var. Bu bayanla ilgili çok her şeyde fikirle, ahlakla, huyla bu kişi çok ilerleyebilecektiniz yani. Daha fazla birbirinize zaman ayıracaktınız, birlikte olurdunuz. Ama buradan kesmişsiniz. Bir bayan size çok doğru yolu gösteriyor ama akrabanız da değil. Kan bağınız da yok. Sizi iyiliğini düşünen bir bayandır bu. Bir kişi sizi o kadar arıyor. Sizi hem yormuş hem sıkmış. Artık aşırı derece böyle bir kişi çok sıkı, çabuk birisi sık boğaz ettiği zaman artık size baya baya sanki canını sıkmış. Mesafeli olsun sizin için daha iyi. Artık ikide bir cırt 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 sanki istemiyordun, istemiyorum gibi bir durum. Bir aile sizi bekliyor, sürekli sizi davet ediyor, diyor gel. Siz bir anlık gidip sanki bu aile misafir olursunuz. Bu arada cebinizden hiç para kalmıyor. Bir bakıyorsun eliniz cebiniz boştur. Hemen elin avucun boş kalıyor. Sanki bir yüksek bir yerden bir köpek çıkmış. Uzaktan sanki sesini duyuyorsun. Şu korkutmaya çalışan bir kişidir. Sizi korkutuyor ve ya da açığınızı arıyor diye biri. Bu neyin açığınızı arıyorsa artık yani bu eskilerden bir kişiyi düşünüyorsun sürekli. Sanki boşluktasınız, hayatınızdan yok. Ama eski kişiyi düşünüyorsun. Diyorsun ki keşke kısa bir yoldan bu kişiye gene ulaşabilseydim, gene zamanımı birlikten geçirebilseydim, gene bu kişi hayatıma girebilseydi, gene eski günler gibi olsaydı çok düşüneceksin. Sanki bütün işleri, güçleri, sanki bir kişi sizi biliyorsunuz kimdir. Sizi böyle bir göklere çıkaracak.
Yani bu erkek de size çok yardım edecek. Ama bu kişiyle iş yapacaksınız. Sanki sizi ortak edecek, diyecek çok çalışkansın, çok beceriklisin, sizinle ortaklık yapacağım. Bir küçük bir sanki ameliyat oluyorsunuz ya da ameliyat olacaksınız arkadaşlar. Bir kişidir. Yani düşünüyor artık. Küçük bir operasyondur diyelim. Sanki uzaktan yaşamışsınız. Yanındakilere sanki böyle bir elindeki paraları sanki paylaşmış gibi oradan size gelmiyor. Çünkü payınızı vermiş. Bu kadın gücü var. Her ay bir şeyler yatırması yapabiliyor. Ama siz ne kadar size ilgi gösteriyor, siz de o kadar ilgi gösteriyorsunuz. Sanki bir şey diyorsun ki duymuyor ben ne yaptığını ama bir ayrımcılık olduğunu biliyorsunuz. Diyorsun ki önce de ben yaşadım, bu bana ayrımcılık yapıyor gibi düşünüyorsunuz. Onun için arkadaşlar sanki böyle diyorsun ayrımcılık yapıyor, bana bir şey yapmıyor, bilmem kime ne yapıyor ne. Bir kişiye çok iyilik yapmışsın, karşılığını maddi manevi çok size zarar gelmiş, çok da sanki bu kişinin ismini M harfi ile A harfi olan biridir. Yani bir farklı bir konuda çok canınızı yakmış bu kişi kimse baya. Sanki sarılmışsınız bir kişiye, bu erken sırtından sanki yola gönderiyorsunuz. Ya askere gidiyor ya da çalışmaya gidiyor. Sırt çantası sırtından gönderiyorsun. Birbirinize sarılmışsınız. Sanki 6 aydır bir yere gitmemişsiniz ama gene gideceksiniz. Aynı o yeri göreceksiniz. Çok mutlu olursun. 6 ay, yani 6 ay bir senedir belki gitmemişsiniz ama gidersiniz bu neresiyse. Çok nasihat bir erkeğe söylüyorsun. Ama diyorsun ki mesleğini elinden tutsun ya da size yani biraz kendine sahip çıksın gibi bir durum yani onun için nasihat ediyorsunuz. İşini gücünü ucundan tutsun diye arkadaşlar.
Sanki ufak ufak bir para atılıyor gibi bir yere onun için. Sanki kumbara koyuyorsun ya da bir yere koyuyorsun, saklıyorsun. Bu neyse. İçinizden gelip de hiç gitme, yani gitmek istemiyorsunuz. Bir kan bağınız var. Ama bir telefon da etmiyorsunuz. İçinizden de gelmiyor. İçinizden gelmiyor bir aramayı da akrabanızdır da kan bağınızdır. Ama her gün sanki hayatınızı yaşayan bir bayan bir erkek var. Sanki ne diyeyim, misalen bir geliriniz var, gününü gün ediyor gibi. Bir de maşallah bir güzel geliri de var. Yiyip içip keyfine bakıyorlar. Bu yani bitecek bir para değil. Çalışıyor aynen, sanki birikim yapıyor sürekli. Sanki bir yere çıkıyorsun, böyle basamak basamak bir yere çıkmaya çalışıyorsun. Bir sanki bir yere böyle yavaş yavaş, yani bir işle alakalı olabilir. Sanki yazın bir yerden, kışın bir yerden. Sanki böyle gidip geliyorsunuz. Aranızda neyse böyle aralık aralık gidip geliyorsunuz. Bir tabağınıza bakacağız arkadaşlar. Bir kişi bir şey cebinize koyuyor ama paradır, ama kağıttır, ama nedir? Gözyaşlarınız da iniyor. Hiç kimse değmez gözyaşı. Bunu yapmayın. Sonra pişman oluyorsunuz. Bir erkek size bir şey bekliyorsunuz da. Sizde diyor artık sizden sıra. Siz artık bana bakın. Artık neyse. Bak bir, iki, üç kapınız da var. Hayırlı kapıdır. Göz aydınlığın var burada canım. Bir kuşunuz da var. Haber getiriyor buraya. Ya burada sanki bir haneye bir adım atmaya düşünüyorsun. Diyorsun ki bu haneye bir adım atacağım. Artık ben ilerleyeceğim. Ben bu haneye adım atıyorum. Biliyorsunuz bu kişi de sizi çok istiyor, biliyorsun bunu da. Yani artık seviyorsun diye gerek yok. Zaten anlıyor sevdiğini. Her dediğinizi yapıyor ve sanki çekinmeden sizi götürüyor, getiriyor. Size ilgi, alaka yapıyor da biliyorsun sizi seviyor. Ama her sefer size diyeceğim sizi seviyorum, seviyorum. Yok. Bu kişi size çok değer veriyor. Gerçekten.
Sizi seven yanında kalacaksın ve kıymetinizi de güzel tutacak bu kişi ve karşılıklı birbirinizin kıymetini tutarsın. Her ikiniz için de çok iyi olur. Bir bayan sanki bir değerli hediyeler erkekler almış. Sanki bir kadın bir şey almış, bir erkek almış da bir kadına bu sefer veriyor. Kadın da diyor istemiyorum, gururlu diyor istemiyorum. Vermemiş ya da gurur yapmış diyor ben istemiyorum artık, ben kabul etmiyorum. Geri elinize sokuşturuyor, istemiyor bu kişi diyor ya ben istemem. Yani ya gurur yapmış. Bir motor gibi bir şey var. Böyle bir sanki artık kuryadır nedir bir şeyler yapıyorsunuz. Ya da çalıştığın bir iştir ya da bir yerden böyle. Bazı zamanlarda gerçek yakın bir akrabanız ya da arkadaşınız da olabilir. Bir şeyler ilerlenmiş. Siz onun gibi diyorsun ki ben bunun gibi ilerledi, çok bir şeyler yaptı, yatırımlar yaptı, ben de aynısını yapacağım. Başarılı da olabilirsiniz. Başaracaksın bu neyse. Gerçekten iyi başaracaksınız. Hep size destek geliyor başka bir haneden sürekli. Bir kayınvalideden ya da iki taraftan bir destek size gelecek. Bu destek sürprizdir, size iyi gelecek. Size söyleyeyim. Ya annede ya kayınvalideden bir anahtar verecek. Diyecek yaşadıkça oturun bu evin içine. Ama direkt ben size verecek diyecek oturun. Büyük bir sürpriz olacak. Kiradan kurtulacaksın, gayet rahat olacaksın. Artık diyeceksin burası benimdir, rahatlarsın. Bir bayan var, çok hayalleri var aşırı derece. Ve hiç istekleri hep kazanmış, hep istekleri yerine gelmiş. Yani ne demiş yürü ya kulum Rabbim. Yani gene istekleri var, gene bu kişi isteklerine kavuşacak. Bu bayanın isminde.